İktidar diyor ya, dolarla euroyla ne işiniz var diyor. Bizim yerli milli bir şeyimiz yok, her şeyimiz ithal. 2021'de 2800 lira asgari ücret alan 384 dolar alıyordu. 2022 daha uygulanmadı. Daha uygulanmadan 275 dolardı açıklandığında, şu an 260 dolara düştü. Ekmek 2021'de 2250 ekmek alan 2825 lirayla, şimdi 4250 lirayla 2022 uygulanmadan 1417 ekmek alıyor. Ondan sonra da kalkıyor 50 yılın en yüksek zammını yaptık diyor. 50 yılın en yüksek zammını yaptın ama alım
Likey.